Avrupa'da 60 yılı aşkın süredir süregelen emek, birliktelik ve özveri bugün köklü bir mirasın temel taşlarını oluşturuyor. Türk toplumu kültürel değerlerini yaşatarak, üretkenliğiyle fark yaratarak ve geleceğe ışık tutan projeleriyle bu topraklarda kalıcı bir iz bırakıyor. Eğitime, sanata, iş dünyasına ve toplumsal dayanışmaya adanmış bu çabalar büyük bir hikayenin en güçlü halkalarını oluşturuyor. Bu bölümde Avrupa'nın farklı şehirlerinde azimleriyle ilham veren, emekleriyle topluma katkı sağlayan isimlerle bir araya geliyoruz. Kültürünü yaşatan, dayanışmayı büyüten ve ürettikleriyle geleceğe yön veren insanların hikayelerini dinlemeye hazır olun. Onların izinde Avrupa'daki Türk toplumunun başarılarını ve ortak ruhunu birlikte deneyimliyoruz. Şimdi özveriyle örülen bu ilham verici hikayelerle buluşma vakti. Gönül Verenler başlıyor. Programımıza bu hafta Almanya'nın Spaichingen kentinden başlıyoruz. 1981 yılında kurulan DİTİB Spaichingen Fatih Camii, yıllardır bölgedeki Türk toplumunun dini, kültürel ve sosyal ihtiyaçlarına cevap veriyor. Cami bünyesinde yürütülen çalışmalarla sadece ibadet değil, aynı zamanda eğitim ve dayanışma da ön plana çıkıyor. Camide düzenli olarak Kur'an-ı Kerim kursları veriliyor. Çocuklara temel dini bilgiler öğretilirken yetişkinler için de sohbet halkaları ve çeşitli manevi programlar düzenleniyor. Bunun yanı sıra Türkçe okuma yazma dersleri ve Almanca destek kurslarıyla özellikle gençlerin iki dilde de güçlü bir temel kazanmasına katkı sağlanıyor. Sosyal ve kültürel alanda da cami oldukça aktif. Gençlik kolları ve kadınlar kolunun özverili çalışmalarıyla yıl boyunca çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Saz kursları, geleneksel el sanatları atölyeleri ve kültürel tanıtım günleri sayesinde hem çocuklar hem yetişkinler kendi kimliğine sahip çıkarken toplumla da güçlü bir etkileşim kuruluyor. Fatih Camii, Spaichingen'deki şehir festivallerine katılarak Türk mutfağını ve kültürel değerlerimizi tanıtmaya da devam ediyor. Yerel idarelerle yürütülen işbirliği projeleri sayesinde cami, şehrin sosyal yapısında da önemli bir yere sahip. Cami Dernek Başkanı Zekeriya Şahin, Fatih Camii'ne verilen emeklerden bahsederek cemaatin birleştirici gücüne değindi.
Öncelikle Spaichingen'in Fatih Camimize hoş geldiniz. Adım Zekeriya Şahin. Bu güzel camimizin dernek başkanıyım. Yönetimdeki diğer arkadaşlara ve hocalarımızla ve camimizin gönüllüleriyle beraber Allah'ın evi olan bu güzel camimizin bekçisi, cemaatimizin de hizmetçisiyim.
Efendim, camimiz 1981 yılında büyüklerimiz tarafından dernek olarak kurulmuştur. Ve 1990 yılına kadar farklı kiralık alanlarda dini hizmetler sunmuştur. 1990 yılında şu anki camimizin bulunduğu yerde mevcut olan bir ev satın alınmış ve bu evin içi camiye dönüştürülerek hizmete devam edilmiştir. 1998'de yan binada satın alınarak mevcut bina ve yan bina yıkılmış ve yerine şu anki bu güzel camimiz inşa edilmiştir. Camiler denince akla ilk olarak ibadet hizmetleri gelse de özellikle yurt dışında bulunan camilerimiz çok daha geniş alanlarda hizmet sunmaktadır. Azınlık olarak yaşadığımız bu ülkede camilerimiz toplum olarak bir araya geldiğimiz, ibadet hizmetlerinin yanı sıra sosyal dayanışma sağladığımız, toplum olarak soru ve sorunlarımıza beraberce çözüm aradığımız, ihtiyaçlarımıza cevap bulduğumuz ve kendimizi geliştirdiğimiz bir buluşma noktası haline gelmiştir. Camilerimiz ibadet ve din hizmetlerinin ötesinde eğitim ve kültürel faaliyetler, sosyal ve toplumsal hizmetler, danışmanlık ve rehberlik, toplumsal uyum ve diyalog gibi pek çok alanda geniş sorumluluklar üstlenmiş ve buna yönelik hizmetler sunmaktadırlar. Bizler de içe yönelik camimizde rehberlik ve din hizmetlerinin yanı sıra saz kursundan dil kurslarına, kültür gezilerinden aile içi iletişim ve çocuk gelişimi konularında çalışmalarımızla sanat dalında da tasavvuf musikisi ve konser gibi ve bunun yanında değişik turnuvalarla buna benzer etkinliklerle birçok faaliyette bulunuyor. Toplum olarak kendimizi geliştiriyoruz. Dışarı yönelik de yerel siyasi temsilciler ve farklı din mensupları ve kiliselerle diyalog ve işbirliği içinde çalışmalarla camimizi ve kültürümüzü tanıtmak amaçlı katıldığımız pazarlar ve şenliklerle bölgemizdeki öğrencilere camimiz, dinimizi ve kültürümüzü Moscheeführung dediğimiz programlarla tanıtarak toplumla iç içe olup güçlü bir bağ kurmaya çalışıyoruz. Malum Almanya bir göçmen ülkesi konumundadır. Dolayısıyla dünyanın dört bir yanından insanlar burada bir arada yaşamaktadır. Camimiz de kökeni ne olursa olsun herkese kapılarını açık tutmakta ve hiçbir ayrım gözetmeden hizmet sunmaktadır. Camilerimizin varlığı ve aktif çalışmalar kendi geleceğimiz ve çocuklarımızın geleceği için büyük önem taşımaktadır.
Bu nedenle Almanya'nın neresinde olursa olsun, hatta dünyanın neresinde olursa olsun bütün kardeşlerimizi camilerimize sahip çıkmaya ve tüm camilerimizin etkinliklerinde aktif olarak rol almalarına davet ediyorum. Bu güzel ziyaretinizle bizlere camimizi ve cemaatimizi tanıtma imkanı sağladığınız için teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Fatih Camii din görevlisi Oğuz Akdemir ise cemaati ve camide verilen eğitimleri tanıttı.
Selamun Aleyküm. İsmim Oğuz Akdemir. DİTİB Spainingen Fatih Camii hocasıyım. Yaklaşık 2,5 yıldan beri burada görev yapmaktayım. Evliyim, iki çocuğum var. Spainingen Fatih Camii DİTİB Karlsruhe Din Hizmetleri Ateşeliğine bağlı 9. bölgede yer alan bir camimiz. Şehir olarak küçük bir kasabayız ancak Spainingen Camii kabına sığmayan bir potansiyelde cemaat sayısıyla, öğrenci sayısıyla ve faaliyetleriyle gerçekten önder ve örnek konuma sahip bir cami. Her şeyden önemlisi Almanya'da sayılı camilerden birisi lokasyon olarak yanımızda hemen kiliseyle aynı cadde üzerinde bulunan bir camideyiz. Burada değişik faaliyetler yapmaktayız. Öğrenci potansiyelinden sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 150'ye yakın öğrencimiz var, kız erkek. Gençlerimiz var bir o kadar. En son Ramazan ayında değişik faaliyetler yaptık. İftarlar verdik. Camimize özellikle teravihlere ve cumalara katılan, bayram namazına katılan çocuklarımıza hediyelerle ve değişik aktivitelerle onların camiye gelmesini, cami adabını, camiyle ilgili kültürü benimsemesine büyük katkılar verdik. Gençlerimize yönelik değişik faaliyetlerimiz var. Gezi, piknik, kahvaltılar vesaire. Yani rutin olarak yaptığımız, hafta sonları çocuklarımıza yapmış olduğumuz değişik faaliyetlerimiz var, derslerimiz var. Cemaatimize yönelik olarak özellikle yetişkin cemaatimize rutin olarak hafta sonları sohbetlerimiz bulunmakta. Gençlerimize hem 15-18 yaş arası hem de 25-30 yaş arası gençlerimize yönelik olarak yapmış olduğumuz faaliyetlerimiz var. Camimiz şöyle baktığımız zaman mimari yapısı ve bulunduğu konum itibarıyla gerçekten örnek, ferah, minaresiyle, kubbesiyle örnek bir camiye sahibiz. Bunu özellikle ilk defa gelen kardeşlerimiz, yabancılar da bunu fark ediyorlar ve söylüyorlar, ifade ediyorlar. Kapalı alan olarak yaklaşık 900 metrekarelik bir alana sahibiz. Camimiz tam özellikle geçen Ramazan bayramında 750 ile 800 kişilik bir potansiyele sahip olduk, cemaate sahip olduk. Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Cumalarda yaklaşık 300-350 civarında tam dolduğu zaman bir cemaat potansiyelimiz oluyor. Sadece Müslüman Türkler değil, yabancı kardeşlerimiz de özellikle camimize büyük ilgi, alaka göstermekte.
Bu yönüyle de camimiz gün geçtikçe potansiyelini daha da güzel bir şekilde ifade etmekte. Yardım faaliyetlerinde, kampanyalarda ve cemaat ve üye sayısında gerçekten hani şey olarak, nüfus olarak belki küçük bir yeriz ama Almanya'da nüfus ve potansiyel olarak pek çok camimize nazaran örnek diyebileceğimiz, öncü diyebileceğimiz bir camimizdir diyebilirim. TRT Türk ailesine de bu vesileyle camimizin sesi soluğu olduğu için de teşekkür ediyorum.
Spainingen'deki ziyaretimizin ardından kameralarımızı şimdi de Almanya'nın Aachen kentine Doktor Michael Simons'a çeviriyoruz. Aachen Bölge Belediyeler Birliği'nin sosyal, sağlık ve dijital gelişiminden sorumlu başkan yardımcısı Doktor Michael Simons sadece görev alanıyla değil, gönüllülüğü ve toplumsal duyarlılığıyla da dikkat çeken bir isim. Özellikle Türk toplumuyla kurduğu yakın ilişkilerle bölgede sevilen ve saygı duyulan bir kamu yöneticisi olarak öne çıkıyor. Türk derneklerinin düzenlediği kültürel ve sosyal faaliyetlere aktif katılım gösteriyor. Böylece sadece yöneten değil, dinleyen, birlikte yürüyen bir profil çiziyor. Şimdi bu değerli katkılarını bir de kendisinden dinliyoruz.
Mein Name ist Michael Simons, ich bin hier in der Städteregion Aachen Dezernent für Soziales, Gesundheit und Digitalisierung. Bei mir laufen also alle Fragen auf der Integration, Arbeit, Arbeitslosigkeit, soziale Versorgung, aber auch gesundheitliche Prävention, Hilfe, Unterstützung von Menschen in Not und natürlich die Digitalisierung der Verwaltung. Wir wissen aus vielen Studien, dass Menschen, die aus anderen Ländern nach Deutschland kommen, insbesondere davon betroffen sind, dass sie schlechter gesundheitlich versorgt sind. Man hat oft Angst, es könnte etwas kosten, man weiß nicht so genau, wo muss ich hingehen, wo darf ich hingehen. Und deswegen fehlt es dann oft an der richtigen medizinischen Behandlung. Und das führt am Ende dazu, dass Menschen mit einem anderen Sprachhintergrund, mit einem anderen internationalen Hintergrund durchschnittlich 7 bis 10 Jahre früher sterben. Das ist ein sozialpolitischer Skandal, mit dem ich mich nicht abfinden konnte. Deswegen haben wir 2022 den Gesundheitskiosk in Aachen gegründet. Es gibt hier ein gutes gemeinsames Miteinander. Wir hatten zum Beispiel die Anfrage bei den türkischen Präsidentschaftswahlen, ob wir hier in Aachen nicht ein Wahlbüro einrichten können, damit die Menschen hier nicht immer nach Köln fahren. Das ist über eine Stunde Fahrzeit jeweils hin und zurück. Wir haben dann sofort schnell und unkompliziert geholfen. Und hier im Haus der Städteregion, das war auch ein bisschen mein Herzensprojekt, dass wir ein Wahlbüro hier eingerichtet haben, damit jeder auch an den Präsidentschaftswahlen in der Türkei teilnehmen kann. Ein zweites Beispiel war das große Erdbeben, das uns alle hier sehr erschüttert hat. Wir haben hier vor dem Haus der Städteregion auch eine Gedenkminute mit islamischen Gebeten durchgeführt, um für die Opfer zu beten und der Trauer der Menschen auch einen Raum zu geben.
Und wir haben in einem großen Turnier, ein Fußballturnier organisiert, wo wir Geld gesammelt haben, um im Erdbebengebiet eine Schule wieder aufzubauen, damit wir Kindern in der Türkei auch schnell wieder eine Perspektive geben können. Ich glaube, dass durch solche Beispiele das Miteinander lebt. Wir leben in einer Region hier in Aachen, die ohne den Beitrag von Gastarbeitenden aus der Türkei nicht zu denken wäre. Hier in unserer Region sind Menschen hergekommen, haben beim Wiederaufbau geholfen, haben hier im Bergbau gearbeitet, haben sich an vielen Stellen engagiert. Der Wohlstand und der Reichtum unserer Region wäre ohne Gastarbeiter aus der Türkei überhaupt nicht zu denken. Heute immer noch haben wir hier Unternehmerinnen und Unternehmer, die dazu beitragen, dass diese Region hier gut funktioniert. Wir haben eine Vielfalt durch die türkischen Communities. Wir haben Vereine, zum Beispiel Barrierefrei, ist ein deutsch-türkischer Verein, der sich für Inklusion einsetzt. All dies macht und trägt dazu bei, dass diese Region vielfältig ist, dass wir Brücken zwischen den Menschen und den Kulturen bauen. Und das ist eine Besonderheit in dieser Region, die diese Region liebenswert macht und auf die ich auf keinen Fall verzichten möchte. Der Ramadan 2025 war ein besonders schönes Beispiel. Wir haben viele verschiedene Iftar-Essen durchgeführt in der Städteregion, wo wir gemeinsam Deutsche, Christen, Muslime, Türken gemeinsam gefeiert haben, das Fastenbrechen, das Gebet. Wir haben dann auch gemeinsam Deutsche, Deutsch-Türken, Türken für Obdachlose ein Essen zum Fastenbrechen ausgerichtet, wo wir hingegangen sind und den Ärmsten der Armen geholfen haben. Und zum Schluss habe ich auch teilnehmen dürfen am Bayram-Gebet in der Moschee hier im Ort. Und ich glaube, dass genau das zum Verständnis gegenseitig beiträgt, dass wir verstehen, was bewegt den anderen, was macht ihn aus, was bereichert seine Kultur. Und davon brauchen wir viel mehr, dafür setze ich mich ein. Aus Aachen, aus der Städteregion, ganz liebe Grüße in die Türkei und an alle Türkinnen und Türken. Sie sind unsere Freunde und wir wollen gemeinsam daran arbeiten, dass diese Freundschaft wächst und gedeiht. Alles Gute Ihnen.
Aachen'daki bu değerli buluşmamızın ardından şimdi rotamızı Almanya'nın Frankfurt kentine çeviriyoruz. Frankfurt Başkonsolosluğu Eğitim Ateşeliği, Türkiye'nin zengin mutfak mirasını yurt dışında tanıtmak amacıyla 7 bölge 7 mutfak kültürü başlıklı bir proje yürütüyor. Her programda farklı bir bölgenin yemek kültürü, sofra gelenekleri ve müzikleri Almanya'daki vatandaşlarımıza ve Alman halkına tanıtılıyor. Böylece hem kültürel aktarım sağlanıyor hem de öğrencilerle ailelerin bağları güçlendiriliyor. Eğitim Ateşesi Doçent Doktor Muhammed Fatih Kılıç'ın öncülüğünde hazırlanan proje daha önce Ege, Karadeniz, Trakya ve Doğu Anadolu mutfaklarına da yer verdi. Her etkinlikte bölgesel sunumlar ve müzik dinletileriyle kültürel hafızaya katkı sağlanıyor.
Bu anlamlı çalışmayı şimdi de emeği geçen öğretmenlerden dinliyoruz.
İsmim Hüseyin Gamsız. Frankfurt Başkonsolosluğu Türkçe ve Türk Kültürü öğretmeniyim. Biz geçen sene Dila Deniz Ağzıpak hocam ve Aylin Kalaoğlu hocamla birlikte bir projeye başladık. Bu proje 7 Bölge 7 Mutfak projesiydi. Artık sonuna geldik. İkinci yılın sonunda İç Anadolu mutfak kültürüyle birlikte projemizi noktalandırıyoruz. Sonu oldu. Bu projenin amacı biz aslında yemek kültürümüzü yeterince tanıtamadığımızı düşünüyoruz dünyaya. Bu bağlamda buradaki özellikle burada yaşayan Türk vatandaşlarına ve yine Alman misafirlerimize Türk mutfağını tanıtmak, Türk mutfağının yöresel lezzetlerini tanıtmak için böyle bir projeye giriştik. Geçen sene 6 tane mutfak etkinliği yaptık. Bu sene de 3 tane mutfak etkinliği yaptık. İstanbul ve Trakya mutfağını ikiye ayırdık. Birçok bölgenin mutfağı çok güzel geçti. Çok güzel katılımlar oldu. Geçen senenin sonunda Karadeniz Mutfağı etkinliği yaptık. Orada Alman milletvekilleri, birçok ülkenin başkonsolosu, onun dışında birçok Alman misafir de katıldı ve etkinliğimiz çok güzel geçti. Bizim amacımız burada Türk mutfağını tanıtmak, Türk mutfağının somut kültürünü insanlara aktarabilmek. Çünkü kültür dediğimiz şey soyut bir kavram ve yemek bunun en somut örneğidir. Biz bu düsturla yola çıkıyoruz. Çünkü İnsanlar yemeği tattığı zaman ve yemeğe dokunduğu zaman kültürün en somut örneğiyle tanışmış oluyorlar. Bu bağlamda biz geçen seneden başlayarak birçok mutfak etkinliği yaptık. Aslında 7 bölge 7 mutfak diye yapıyoruz. Fakat bunun dışında Osmanlı ve Türk mutfağında şerbet kültürü yaptık. Türk mutfağında keşkek ve sofra kültürü yaptık. Sıra gecesi etkinlikleri yaptık. Yani aslına bakarsanız ondan fazla etkinlik yapmışız mutfak üzerine. Dediğim gibi mutfağımızı burada tanıtmak, Almanya'da tanıtmak, reklamımızı yapabilmek. Çünkü Türk mutfağının reklamı maalesef yapılmıyor. Baktığımız zaman İtalya veya Fransa gibi ülkelerin aslında çok yemekleri olmamasına rağmen mutfakları çok ön planda, çok dünyaca tanınıyor. Fakat biz Türkler olarak kendi mutfağımızın reklamını yapamıyoruz. İlerleyen senelerde de hocalarımla birlikte yoğurdu anlatmak istiyoruz. Çünkü yoğurt bildiğiniz gibi bir Türk yemeği, Türk unsuru, Türk kültürünün en büyük unsurlarından bir tanesi. Fakat işte Yunanlılar veya diğer ülkeler bunu sahiplenebiliyor. Biz kendimizin olana sahip çıkmamız lazım. Bu düsturla yola çıkıyoruz. Yani gelecek senelerde birçok yine mutfak etkinlikleri yapacağız. Helvalarımızı tanıtacağız, tatlılarımızı tanıtacağız. Buradaki görev süremiz boyunca Türk kültürüne ait olan tüm yemekleri, tüm unsurları biz buradaki vatandaşlarımıza ve Almanlara, yurt dışında yaşayan insanları tanıtmak ve göstermeye amaçlıyoruz. Bu şekilde kendi kültürümüzü en iyi şekilde tanıttığımızı düşünüyoruz. Sadece bir mutfak etkinliği yapmıyoruz. Burada bir sunum yapıyoruz ilk başta. Mutfağı tanıtan, işte o bölgenin mutfağını tanıtan, tarımını, turizmini tanıtan bir sunum yapıyoruz. Arkasından bir müzik şöleni oluyor. Bölgeye ait Bölgeye ait müzikler çalınıyor. Yine buradaki Türk kültürü öğretmeni arkadaşlarımız burada sahne alıyor. Onun dışında yaptığımız yemekler, 5 tane yemek yapmaya çalışıyoruz. Özellikle yöreyi yansıtan 5 yemek yapmaya çalışıyoruz. Biz bu yemekleri gelen katılımcılara ikram ediyoruz. Tadım menüsü hazırlıyoruz ve onlar da tadıp orada sohbet ederek, birlikte zaman geçirerek bizim kültürümüzü en güzel şekilde tanımış oluyorlar. Teşekkür ederiz. Hocalarım da bu projede çok büyük destekleri var. Üçümüz yapıyoruz projeyi ve çok güzel desteklerimiz var, sponsorlarımız var. Özellikle eğitim ateşemiz Fatih hocamız bize her zaman destek, başkonsolosumuz da aynı şekilde bize destek oluyor ve biz bu projeyi bu şekilde devam edip umarım tamamlayacağız.
Merhabalar, ben Dila Deniz Ağzıpak. İstanbul Topkapı Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Yüksek Lisans mezunuyum. Aynı zamanda burada Türkçe ve Türk Kültürü öğretmenliği yapıyorum. Bu yaptığımız İç Anadolu Mutfağı 7 bölge ve 7 mutfak projemizin son ayağıydı. Gelen konuklarımıza biz kuzu tandır ikram ettik, bulgur pilavı ikram ettik, mantı ve herise ikram ettik. Yemeklerin yanında aynı zamanda onların tarihlerini, arka planda bu bölgenin İç Anadolu'da insanların mutfak kültürlerini, yaşayış tarzlarını, iklimin onların hayatına, yemeklerini nasıl etki ettiğini anlattık. Böylece çok güzel bir etkinliğimiz oldu.
Merhabalar, ismim Aylin Kalıoğlu. Frankfurt Eğitim Ateşeliği'nde Türkçe ve Türk Kültürü Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. 7 Bölge 7 Mutfak projemizin son ayağı İç Anadolu Mutfağı'nda yine bugün insanlar bir araya geldi. Sunumumuzu yaptıktan sonra yemek tadımlarımıza baktılar ve müzik şenliği içerisinde sohbetlerine, muhabbetlerine devam ettiler. Bizim için çok önemli bir proje çünkü yemek kültürü bizim ülkemizde, bizim kültürümüzde gerçekten çok önemli bir yer almakta. Aile kültürü, sofra kültürü ve çeşitli ögeleri bir arada barındırabiliyoruz bu şekilde. Bu projeye katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyoruz katılımları için.
Frankfurt'taki lezzet dolu durağımızın ardından şimdi de yolumuz Hollanda'nın Lahey kentine uzanıyor. Burada gönlünü çocuklara, emeğini eğitime vermiş bir isimle buluşuyoruz. Lahey'de yaşayan Şahsenem Koç, hayatını çocukların gülümsemesine adamış. 1984 yılında ailesiyle birlikte Hollanda'ya gelen Şahsenem, burada ana dilini koruyarak ve kültürel bağlarını canlı tutarak büyümüş. Sanat merkezinde öğretmen asistanlığı yapan Koç, ayrıca ihtiyaç sahibi çocuklara destek veren bir vakıfta gönüllü olarak çalışıyor. Boş zamanlarındaysa sahneye çıkan Şahsenem, rengarenk kostümüyle çocukları güldüren bir palyaço oluyor. Bir doğum gününde başlayan bu yolculuk artık onun hayatının vazgeçilmez bir parçası. Şimdi bu rengarenk hikayesini bir de kendisinden dinliyoruz.
Ben Şahsenem Koç, palyaçoyum. Öğretmen asistentliği yapıyorum bir tane sanat okulunda.
1984'te Hollanda'ya geldim ve burada okudum, burada büyüdüm. Palyaço olarak genelde doğum günlerine gidiyorum, sünnetlere gidiyorum, düğünlere gidiyorum. Ondan sonra farklı farklı eğlenceler oluyor. Mesela mevlüt gibi ya da okulda ya da kinderdagverblijf, BSO crèche, yani Türk dilinde. Oralara gidiyorum. Genelde hep cumartesi, pazar ama cuma günleri de oluyor. Tabii ki bu etkinliğe göre değişiyor. Ve onun yanı sıra Sanatorya'da palyaçoyum gönüllü olarak. 23 Nisanlarda, bayramlarda ya da herhangi bir aktivitelerimiz olduğunda, okullar tatil olduğunda genelde beni tutuyorlar. Neden palyaço oldum? Yaşadığım hayat tecrübesine dayanarak bazı şeyleri yaşamadığım için, kısıtlandığı için daha doğrusu, törpülendiğim için, çocuk tarafımı yaşayamadığım için palyaço olmayı seçtim. Çocukları çok seviyorum. Masumiyetini, onların saflığını, duruluğunu. Çocuk olmayı seviyorum. Yaşamadığım çocukluğumu bu şekilde iyileştiriyorum. Ayrıca ben okullarda asistanlık yapıyorum. Bir tane sanat okulunda söylediğim gibi. Farklı farklı okullara gidiyorum. Ortaokullar, ilkokullar. Her yaştan, her gruptan çocuklar görüyorum. Her ülkeden diyeyim. Onun yanı sıra Sanatorya'da Barış hocamızın asistentliğini yapıyorum yine gönüllü olarak. Çocuklarla uğraşmak bana iyi geliyor. Bir palyaço ne yapar? Ben palyaço olarak çocukların kalbine inmeye çalışıyorum. Onlarla oyun oynuyorum. Aktivitelerim tamamen onların gelişimi üzerine. Dikkat, duyma, el becerisi. Onlara güzel güzel anılar eklemek istiyorum. Aslında önemlisi de benim için bu.
Hollanda'daki renkli buluşmamızın ardından şimdi de Almanya'nın Spaichingen kentine uzanıyoruz. Avrupa'ya ilk gelen kuşaktan bir büyüğümüzün hikayesine tanıklık ediyoruz.
İsmim Mehmet Uzun Kuzum. 1938 doğumluyum. 87 yaşındayım. 67'de Danimarka'ya gittim turist olarak. Orada 7 ay çalıştım. Polisler beni yakaladı. Türkiye'ye gönderdi. Türkiye'ye giderken gitmedim, Avusturya'ya indim.
9. ayda mı 10. ayda Avusturya'ydım. 2 ayda Avusturya'da çalıştım. Ondan sonra 12. ay geldi, oraya vize vermedi. Oradan Türkiye'ye gittim. Oradan bir şef benim adresimi, telefon numaramı, neyimi aldı, yazın o şef bana istek yaptı. Oradan döndüm geldim. Bu Şipanye'de durduğum yerde burada 7 ay bir hastanede çalıştım başka adamın ismiyle. Ondan sonra çıktım, Danimarka'dan da daha Avusturya'dan da daha vize alacağım konsolosluktan. Vize almaya gideceğim daha oraya. Burada şef, Meister beni sevmiş, benim yalnız bırakmadı, beni aldı büroya götürdü. Dedi ki bu adamı salmam, bu adam burada kalsın, bana iyi çalışıyor, iyi diyor, eğiliyor diye. Orada büroda kaç adam varsa kalktılar, bana hizmet ettiler. Hizmet ettiler. Ben de almıyordum, ben Danimarka'ya gideceğim de Almanya'ya gideceğim de vize alacağım diye almıyordum. Ulan dedim bunlar bana bu kadar eziyet vermişken ben niye gitmeyeyim ki? Ben niye gitmeyeyim? Geri içeri girdim. Dedim ki ben pasaportumu çıkarttım, adamı ona koydum. Dedim ki benim ismim Seyfi Sarı değil, Mehmet Uzun dedim. Mehmet, oh, hepsi bir lafız oldu. Bir şeyler oldu adamlara. Ne istiyorsun sen şimdi bizden de? Araba istem, landırasam, şu elime 3 haftalık bir kağıt verin, ben geri tez gelirim buraya dedim. Kalktılar. Benim yanıma bir adam kattılar, gittiler, oralar dolandık, geldik. Ondan sonra bürodan da şeyini vurdular, elime verdiler. Geri Avusturya'ya gittim. Avusturya'da işte bir ay mı 2 ay mı orada şey müsaadesi vardı orada girmeye geri, vizemi almaya. Oraya geri o alan adam, beni şeyden adam, götüren adam geldi, o da geldi Avusturya'ya, konsolosluğa girdik. Benim vizem olmamış. Daha günü 6 ay dolmamış. Dolmadığı için günü geçmiş yani. O kağıdı çekti yırttılar. O çeken oğlan dedim ki şu benim istek var bende bir tane verin, bakayım dedim. Aldı verdim. Sen bunu nereden aldın dedi. Büro verdi dedim. Büro. Ali dedim şuna yardım et de parandan neyse vereyim dedim. Şey dedim bana yardım et. O da işi gücü rast gelsin. Geri içeri girdi. Benim Almancam yoktu. Geri içeri girdi. Evvelki çok sıkıntı çekti kuzum. 57 sene oldu ben buraya geleli. Buraya. Şimdi burada da şu köyde de benden büyüğü burada yok. 4 tane çocuğum var kuzum. Üç oğlan burada, bir kızım şeyde Almanya'nın öbür ağzında. Türkiye'ye buradan kucak dolusu selamlarım olsun. Kucak dolusu Türkiye'me, vatanıma. Baba vatanıma, ana vatanıma kucak dolusu selam olsun Türkiye'me. Her yere Allah Türkiye'mize huzurluk versin, mutluluk versin.
Bu bölümde Avrupa'nın dört bir yanında emek veren, üreten ve dayanışmayı büyüten insanlarımızın hikayelerine tanıklık ettik. Her biri köklerinden aldığı güçle topluma değer katan ve geleceğe ışık tutan birer ilham kaynağı. Kültürümüzü yaşatmak, ortak mirasımızı koruyarak yarınlara taşımak için verilen bu çaba hepimizin ortak gururu.
Bir sonraki bölümde yeni ilham veren hikayelerle buluşmak dileğiyle. Sağlıkla, sevgiyle ve esenlikle kalın.